Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Marvel oynuyoruz, oynuyoruz arkadaşlar. Marvel arkadaşlar, işte adamlarınız var. Şöyle dövüyorsunuz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Rezil Demir Adam dört yıldız D dört deneyeceğiz. Arkadaşlar zaten arkadaşlar videodan sonra anlarsınız oyunun amacını. Söylerim. Amacını ben bile bilmiyorum da. Tabii arkadaşlar. Şunu alayım. Bu. Arkadaşlar bu rezil demir adam biraz mantığını biraz antrenman yapıyorsunuz arkadaşlar. Herkesin dediği gibi diyeyim. Arkadaşlar. Şöyle bakın, demir uğrası astı. Şöyle ağır saldırı attık. Zaten bayağı kişi biliyordur. Şöyle. Bayağı vurduğunu göreceksiniz. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar e, bayağı izlenirse böyle videolara devam ederim. Arkadaşlar. Orada bir şey olmadı arkadaşlar. Onu takmayın. Arkadaşlar arada bir hata yapabiliyoruz. Çık bundan. Arada böyle hatalar olabiliyor. Yeniden başlat. Tamam, girebiliriz şimdi. Arada böyle beş denemede bence yani kısa askerin canını artık kasa indiririz. Bayağı şey, yüzde seksene falan düşürürüz diye düşünüyorum. Şöyle tokatımızı attık. Tokatımızı attık arkadaşlar. Şöyle dönmeye devam edelim. Gel gel gel. Bu da ağır saldırı atmıyor ya. Ağır saldırı at da ben vurayım sana. Evet, şimdi orada ama. Güzel güzel. Şöyle arkasından yapıştıralım, tamam. Arkadaşlar bunu niye onun şey oldu söyleyeyim mi arkadaşlar? Çünkü engellenemez aslı. Ama arkadaşlar zaten bilmeyenler için diyorum.
Oo, orada dört yüz artı yüz çıktı. Güzel. Arkadaşlar tokat atacaksınız böyle. Orada bir şey oldu. Ona bakmayın. Siz izlemeye devam edin arkadaşlar. Şöyle. Lewis atın ya arkadaşlar. Şimdi Lewis yöntemi, yöntemini göstereceğim. Şöyle Lewis yöntemini arkadaşlar. Bu lezir ordu için bu arkadaşlar dünyanın en lezir insanı arkadaşlar. O yüzden yani çok lezir. Tam bir lezirdir arkadaşlar. İsmi gibi. Çok çok bilinmemesi direnme tamam. Direnmesi var ya. Tokat atmaya alışmışım ki o kadar. Bile iki doldurak hadi ya. Şöyle arkadaşlar. Dövelim. Kritik güç yakma, kritik güç yakma. Tamam. iki binler. Oo, iyi çaktım bu sefer. Tamam, güzel dövüyoruz. Bile iki daha yapıştırabiliriz mi? Yapıştıramayacağız. Burayı işe biriktirelim tekrardan. Arkadaşlar demir urası böyle açılıyor. Ama arkadaşlar e, kendinizi sağlama alacaksınız arkadaşlar. Lewis atın, sonra L iki atın. Kendinizi sağlama alın. O biraz e, yani zor oluyor. Şöyle de arkadaşlar tam aldığından çaktım bir şey var. Zaten öyle yapınca bir şey olmuyor. Bakın tam bir laser bak. Sırdırmış. Arkadaşlar bu ara bu kopya olduğu için can da yükseltecek. Yani onu görürsünüz birazdan. Kritik güç yakmalar bilmem neler veriyor, tamam. Evet, can yükseltmeye başladı. Oh. Şöyle ooo neler çıktı orada? Arkadaşlar orada neler çıktı? Çok manyak şeyler çıktı orada. Wow. Arkadaşlar bu videoda galiba dünya rekoru kıracağız ya. Dünya rekoru olmaz da tabii. Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar abarttık ya. Sakin ol, sakin. Sakin, bu kadar abart demedik biz sana. Biraz az abartsaydın ya. Videoda böyle yapacak. Bir, bu, arkadaşlar bence biz bunu bin komboda anca ararız ya. Zaten aramayız arkadaşlar, ölürüz.
Bir daha can yükseltmeyecek zaten. Neler yaptı ya? Manyak harbiden. Manyağın teki. Tam oynanışı yap hmm, yapmadım mı arkadaşlar? Bence öyle oynanıyor bununla. Zaten oynanışı böyledir. Yani. Yoksa hasar vermiyor. Hop tamam. Vurabildik ya en azından. Şöyle döverim. Çok iyi ya. Sırdırdık. Düşündüğümden daha fazla vurduk. Öyle bir hasar yok bu araya. Harbiden o hasar L dört dört yıldız. Arkadaşlar vuran o kadar vuran dört yıldız R dört varsa getirsin. Tabii vardı arkadaşlar. Tabii vardır da. Kozmik hayalet sürücü olabilir. Ona C G R diyorlardı arkadaşlar. Ben ona kozmik hayalet sürücü dedim şimdi. Onu da gösteririm. Bir oynayalım bununla. Bu arada çok güzel oynamadık mı? Yani çok iyi oynadık. Oradaki e, üç binlik üç binlik hasarlar manyaktı zaten. Bir L üç doldurarım. Ölme ölme. Öldük ya. Bir L, L üçtür de L iki dolduracaktık. Dolduramadık. Kombosuna bakmadım da neyse. Oo, çok iyi. Arkadaşlar bu Peni Parker'ı beş yıldız. Bu dört yıldız, bu beş yıldız. Ben çıkıyorum şimdi. Çıktım. Bakalım şimdi. İlk oyunda arkadaşlar ilk oynadığımızda kötü oynadık. İkinci de iyi. Şurada bakayım ne varmış. Tam yeni bir şey gelmiş. Şunu kaldırayım şöyle. Şuraya koy. Tamam şunu da buraya koyabilirim. Tamam oldu. Arkadaşlar bu şey de şu main'in oradaki şey var ya arkadaşlar. Şu kredi. bin sekiz yüz otuz altı kredi var benim. Kredi de zor kasılıyor. Arenadan kazanabiliyorsunuz şuradan. Ha, bayağı uğraşmanız lazım. Oynuyorsunuz, oynuyorsunuz, on yedi bin oraya oynuyorsunuz, otuz beş bin. Tabii karakterler lazım.
Benim ta arkadaşlar şöyle dört yıldızlarım bunlar. Bunları niye yükseltmiyorum? Çünkü arkadaşlar beş yıldızı da şeyleri göster. Hadi ya. Şuradan göstereyim. Onları yükseltmiyorum. Bir işe de yaramayacak. L beşlerim var zaten burada. dört yıldız. Şu an bunu yükseltmeye abanıyorum. Şimdi L hemen kozmik hayalet sürücüyü gösterelim. Yani C G L. Artı yıldızını göstereceğim. Ya da beş yıldızını göstereyim ya. Önemli değil o kadar. Benim de beş tane beş yıldızım var. Cımbay. Tamam. Şimdi bakalım burada. Şöyle inelim. dört yıldız da varsa dört yıldız varsın ama beş yıldızı yok ya bende. Bu rezil demir adamın. Kalan abimiz de var. Erkür abimiz. Urting abi, abimiz. Şu iki işte tam baş belası. Şimdi en iyi sargın, saldırganlardan biri. Bu arkadaşlar. Arkadaşlar bu kopya olmasına gerek olmayan bir karakter. Kopya olmasına gerek yok. Bundan tekrardan çıkartmasına gerek yok. Ya da başka bir şeyden işte. Herkül'ün mesela Herkül çıktı mı? Çıktı, sevinemediniz. Çünkü kopya değil. Bunu kopya olursa bakın. Reis'in oğlu burada yazmıyor. Kopya değil. Reis'in oğlu. Evet. Görüyorsunuz burada. Her şey var. Yüzde bir canı kalınca bunun, bu Herkül abimizin arkadaşlar şöyle oluyor. Yok edilemez oluyor. İstediği gibi vuruyor adam size. Canınız gitmiyor. Bir on üç mü on dört mü on iki saniye mi ne? Arkadaşlar sonra engellenemez oluyor. Ve özel saldırıda arkadaşlar şurada bir şey gözüküyor ya arkadaşlar, göstereyim bunu. Şurada bir şey gözüküyor. Bunu sayarım. Bakın burada bir tane doğurmuş mesela. L bir attık. O zaman da duraklıyor.
Duraklıyor yani saniyesi geçmiyor o, o zaman. O bitince tekrardan geçmeye başlıyor. Çok iyi bir özellik. Arkadaşlar o zaman videomuzu burada bitirebiliriz. Çok izlenirse buna devam edeceğim. Çok izlenirse, çok sevdiyseniz yorumlara da yazmayı unutmayın. Artık zaten şeyde de arkadaşlar, o benim diğer videomda da artık ne yap, yorumlarda artık kavgaya yakın bir şey oldu bildiğin. Arkadaşlar o zaman görüşürüz. Bay bay.